Oğlum.
Vursaydım var ya 10 numara.
Pompişim benim.
No, yeni çalıştığım smoke izle.
Gidiyorum gidiyorum.
Yani onun üstünden gitmesi lazım. Orada bir hata oldu.
Çok güzel öldüm.
Aga vakayı izlesene sen ya.
Yok yok yok. Aradan yapıştırdım da. Lo.
Yapıştırdı.
Furkan'a tecavüz ederken iyi izle bak abi.
Bana bir sikim olmaz oğlum. Onun sikim ne olur oğlum kanka. Bana bir sikim olmaz dedim, adam smoke'tan. Ya sikeceğim ben gene mi amına koyayım? Ne demişler Muharrem abi? Bu eli alsınlar benim götümü siksinler bak Vedat şimdi nasıl alıyorum ben.
<laughs> Tek yemezse götür. <laughs> Tek yemezse götür dedim ya. <laughs>
Oy.
Bomba base'di ama.
Desenize amına koyayım, biri beni ayaktırsa şimdi hepsini sikeyim tek tek. Sinirlendim amına koyayım. Ha? Gel orospu çocuğu. Gel.
Bombaya fısmış da olabilir.
Olmuştur ya.
6 mermi.
Lan bomba zaten base'de orospu çocuğu neyin?
Var.
Oh. 21 7 ya.
Geçti geçti.
Çok güzel.
Eski Zula günleri aklıma geldi benim ya. Muharrem abinin vuruşları veren var hep.
Az siktir yedim yalana gel oldu. Çok flash attılar, beynim yandı. B geliyorlar. B geliyorlar. Ananı sikim nereden yiyorum?
Abi B yolu geldi galiba. Dikkat. Yakın mıydı? Aşağı atıyorlar. Ya siktir git abi ya. 88 vurdum o orospu çocuğuna bitti. Uy. Uy. Hakem var sağda. Abi çöp çöp çöp. Lan bu. <laughs>
Renkli keleşimi alırım. O skinli keleş bir de.
Muharrem abi.
Ne yaptın lan sen? Muharrem H.
Şaplattım.
En az skinli. Vaka midden geçti bir.
Bu kadar mıydı ya?
Helal oğlum. Söz et.
Sez.
Böyle gelinir mi amına koyayım?
Lan bana niye sıkıyor?
Böyle gelinir mi?
<laughs>
Haritaya bakmıyorum.
Yok.
Sana bu arada no scope attım ha. Ne? Kaç canın gitti?
Abi bir dakika da uzundan ebemi sikiyorlar.
64.
Bir gelin bir şuraya.
Bana kapı atıyor puşta bak ya.
Uzundaydı adamlar en son. Nereye gitti bilmiyorum.
Bekle adam piklesin. Nereden sıkıyor oğlum bu yanıltıcı bomba mı ne bu? Canın götünde Yusuf.
Canın götünde Yusuf.
3 canım var amına koyayım.
Diyorum ya.
Yaşamaya dair her şey iyi mi Yusuf abi?
Hayır.
Sever misin? Sever misin yaşamayı?
Sevmem.
O zaman öyle abi.
Ya amına koyayım.
Lan AWP'si vardı, al onu.
<laughs> Al abi abi.
At yere o AWP.
Oğlum elimde tabanca var, direkt adama gitti.
AWP drop.
<laughs>
Şenk.
<laughs>
Şenke.
Of! O neydi amına koyayım?
Allah affetsin.
Amin amin. <laughs>
Abi bir tane